Merhaba arkadaşlar, ben Sayit Atik. Arkadaşlar, özel bir durum olduğundan dolayı bu dersimizde sadece enflasyon konusuna bakacağız. Birinci soruyu saymayın. Onu da sayarsak üç soru çözeceğiz. Bu konuyu halledeceğiz arkadaşlar. Paranın değer kaybı vesaire olarak bilinir. Ekonomik manada ne olduğu beni çok da ilgilendirmiyor. Enflasyon arkadaşlar, fiyat artışı, kısacası vatandaşın yediği kazık. Şöyle otuz beş yaş üstüne sorarsanız arkadaşlar hatırlayanlar vardır. Biz yıllık yüzde yüz yirmi beş enflasyonun olduğu dönemleri de gördük. Bu şu demek arkadaşlar, yüzde yüz yirmi beş enflasyon olsaydı bu yıl aldığınız yüz liralık kalem seneye yüz yirmi beş lira artacak, iki yüz yirmi beş lira olacaktı. Yani yüzde otuz enflasyon demek yıllık olsun bu. Şu andaki aldığınız bir nesnenin değeri X ise yıl sonunda yüzde otuz artacak. yüz artı otuz bölü yüzden yüz otuz bölü yüz liraya çıkacak. Şimdi biz hesaplamaları yaparken nereden başlayacağız? Bu noktaya bir dokunalım arkadaşlar. yüz lira geçen seneydi arkadaşlar. on iki ay geçti. Geçen sene doğmuş çocuk bile üç aylık olur. O zaman başlangıç üzerinden gitmiyoruz. Ve en son bedel üzerinden, değer üzerinden gitmemiz lazım. lazım. yüz liralık ürün iki yüz yirmi beş liraya çıkıyorsa olması gereken reel değer budur arkadaşlar. yüz otuz lira, yüzde otuz enflasyon varsa bu yüzde yüz otuzuna çıkmış. O zaman reel değer yine budur. Yani sonuç itibariyle şunu söyleyebilirim. Ürünün yıl sonu değeri üzerinden gideceksiniz. Verilen zamdan vesaireden değil. Sorumuza başladım. Yıllık enflasyon oranının bir basamaklı bir doğal sayı olduğu ülkede A birim olan ürünün yıl sonu fiyatı en fazla demiş. Ya bir basamaklı sayı dediğine göre bu bir basamaklı sayı sıfırdan dokuza kadar olacaktır. O zaman bu ülkedeki enflasyon yüzde dokuzdur. A'ya dokuz bindirdiğimiz zaman yüz artı dokuz bölü yüz liraya çıkar. iki bin yirmi iki yılı için sendikalar ile hükümet memur maaşı artımı için anlaşmışlar ve bu artış aşağıdaki grafikte görülmektedir. Ayrıca iki bin yirmi iki yılı enflasyon oranı yüzde yirmi olarak hesaplanır. Birinci altı ay dönemde yüzde beş zam A sütunu, ikinci altı aylık dönemde yüzde on zam B sütunu, Yıllık enflasyon da yüzde yirmi C sütunu. Bu arada bizim hükümetimiz yüzde yedi diye anlaştı galiba arkadaşlar. Yaklaşık ülkemizde de yüzde yirmi enflasyon var. Ben onu bilerek öyle aldım. yüzde yedi değil de yüzde on zam verdiğimiz halde bakın neler neler olacak. Buna göre iki bin yirmi iki yılı sonu için memurun alım gücü nasıl değişir demiş. Bizim maaşımız yüz lira olsaydı altı ay sonra yüzde beş zam aldığımızda yüzde beşe çıkar. Şimdi altı ay sonra biz buna bir daha yüzde on zam yaptığımızda yüz beşin yüz onuna çıkar. on bir ile sayıyı çarpmak pratik olarak şöyle bir şeydi. bir bir beş beş ne yapacağız biz? Bir basamak böleceğiz. Bu oldu. Yani sene başı yüz lira olan maaşımız sene sonu yüz on beş buçuk lira olurmuş. on bir ile çarparken iki sayı iki basamaklı olursa rakamları toplamını ortaya, üç basamaklı olursa arkadaşlar bir şöyle bir şöyle topluyorsunuz, ortaya yazıyorsunuz, yine aynı şey olur. Peki bizim yüz liralık maaşımızla biz yüz liralık bir kalemi alabiliyorduk. Yıl sonu yüzde yirmi enflasyona kafa attığında kalem oldu yüz yirmi lira. Şimdi biz hesaplamalara yüz on beş buçuk üzerinden mi gideceğiz? yüz yirmi üzerinden mi gideceğiz? Yoksa yüz üzerinden mi gideceğiz? yüz arkadaşlar geçen sene kalmıştı. Çocuk bile üç aylık olur demiştim. Bu ise bizim me- memurumuzun hakkı değil. Çünkü bu bizim verdiğimiz. En azından bizim memurumuzun bir kalem yüz liradan yüz yirmi liraya çıkmış. yüz yirmi liralık kalemi alabilmesi lazım. O zaman buradan ne yapacak bu adam? dört buçuk lira çalması gerekiyor. Kalemi alamıyor. O zaman bu adamın alım gücü kesinlikle düşmüş, azalmış, değişmez maddesi düştü. yüzde dört buçuk azalır demiş. I, arkadaşlar yüz üzerinden değil, ürün üzerinden gidiyoruz. Ürünün değeri kaça çıktı? yüz yirmiye. O zaman yüz yirmi lirada dört buçuk lira kaybı varsa yüz liradaki kaybı nedir diyeceğiz. Buradan çektiğiniz zaman arkadaşlar üç nokta yetmiş beş çıkacak. Sorumuzun cevabı D olacak. Burada bir risk de şu. Maaşı bu oldu ya. Sanki dört buçuk lira kaybı varmış. O zaman yüz on beş buçukta dört buçuk demiyoruz arkadaşlar. Bu zaten memurun hakkı değildi. Bizim ona reva gördüğümüzdü. Bir imalatçı ürettiği aynı ürünü enflasyon olmayan A ülkesinde yüzde kırk karla iki yüz on Türk lirasına satar. Enflasyon bulunan B ülkesinde aynı maliyet üzerinden bir yıl sonra yüzde kırk kar ederek iki yüz kırk liradan satar. Ulan ne saçma şey. Birisi iki yüz on lira, birisi iki yüz kırk lira. İkisine de yüzde kırk kar etmiş. Enflasyon böyle bir şey arkadaşlar işte.
Enflasyon olmayan ülkede ürünümüzün maliyeti X olsaydı yüzde kırk karla satış fiyatı iki yüz on liraymış. sıfır sıfırı pek sevdi. yedi ile gitti iki, yedi ile gitti üç. Aha bununla bu gitti beş. Buradan X eşittir yüz elli lira oldu. Yani adam yüz elli liraya imal ettiği ürünü yüzde kırk karla sattığında iki yüz on liraya satıyormuş. B ülkesine geldiğimizde aynı ürünü arkadaşlar, bu yüzde kırk kardı. Enflasyon oranını soruyor. Şöyle dedim ben. Bu adam yüzde kaç karla satarsa, yüzde kaç karla satarsa iki yüz kırk liraya ulaşır. Şu gitti, şu gitti. üç de gitti sekiz, üç de gitti beş. beş bununla gitti iki. yüz artı x eşittir yüz altmış. Demek ki yüzde altmış karla satarsa iki yüz kırk liraya ediyormuş. Ama bu adam yüzde kırk kar etmiş. Demek ki bunun arada kalan yüzde yirmisi arkadaşlar enflasyonmuş.